Kıskançlık kurbanı ünlülerden biri de Lincoln'dü. Dünya tarihinin en önemli adamlarından biriydi ama evinde mutlu değildi. Karısına en çok yaptığı şey sızlanmak, kocasını manen zehirlemekti. Lincoln her ne yaparsa yanlıştı. Hiçbir doğru hareketi yoktu adamın. Yaptıklarının bütününü karısı tarafından tenkit edilir ve tabii ki kötülenirdi. Bu karı koca birbirlerine tamamen zıt olduğu durumdaydı. İşleri birbirine ezmek, üzmek, sıkıntıya sokmaktı. Kavgaları çoğu zaman sokağa taşar. Komşuları kavganın sözden eyleme geçme durumunda geldiğini anlarlardı. Peki bütün bu kavga ve gürültülerin sebebi neydi? Bir kelimeyle kıskançlık. Karısının bu kıskançlığı aile mutluluğunu bitirdi. Sevgi gitti, yerine düşmanlık geldi. Bu sebeple Lincoln evine girmek istemez. Çoğu zaman ev yerine otellerde geçirmeyi uygun sayardı. Karısı yalnızlıklaştıkça daha çok kıskanır. Hatta bazen ne yaptığını bilemeyecek derecede kendinden geçerdi. Bu kadın bir zaman sonra bu ağır yüke dayanamadı, çıldırdı, bir hastaneye yatırıldı.